Kahraman Türk Silahlı Kuvvetlerimiz tarafından bundan tam bir yıl önce dokuz Ekim iki bin on dokuz tarihinde Fırat'ın doğusunda Barış Pınarı Harekatı başlatılmıştır. Hatırlanacağı üzere harekat öncesi DAEŞ ve P K K, K C K, P Y D, Y P G başta olmak üzere Suriye'de iç karışıklıkları fırsat bilen terör örgütleri tarafından Suriye'nin kuzeyinden ülkemize ve sınır karakollarımıza güdümlü tanksavar füzeleri gibi gelişmiş silahlar ve keskin nişancılarda kullanılarak toplam dört yüz doksan iki saldırı yapılmıştır. Bölgede devam eden terör yapılanması ve saldırıları, milli güvenliğimize yönelik tehdidin boyutunu ve ciddiyetini artırmış, ülkemize yönelik göç baskısını devam ettirmiş, gönüllü geri dönüşleri engelleyerek Suriye'de istikrar ve güvenliği sağlamaya yönelik bölgesel ve uluslararası girişimleri olumsuz etkilemiştir. Terör örgütlerine karşı tedbir almak ve sınırlarımızın güvenliğini sağlamak maksadıyla dost ve müttefik ülkelerle askeri ve diplomatik görüşmeler yapılmış, ancak bölgeden terör örgütlerinin çıkarılması, tahkimatların imhası, ağır silahların toplanması gibi hususlarda bir ilerleme sağlanamamış, güvenli bölge çalışmaları sonuçsuz kalmıştır. Hudut güvenliğimize yönelik tehdit ve düşmanca tutumların artarak devam etmesi neticesinde Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından Uluslararası Hukuk ve Birleşmiş Milletler Sözleşmesi elli birinci maddesinde düzenlenen meşru müdafaa hakkı çerçevesinde dokuz Ekim iki bin on dokuz tarihinde Barış Pınarı Harekatı başlatılmıştır. Çok kısa sürede büyük bir başarı ile sonuçlanan harekat ile hudut güvenliğimizi sağlamak, DAEŞ ve P K K, Y P G başta olmak üzere milli güvenliğimizi tehdit eden teröristleri etkisiz hale getirmek, Suriye'nin kuzeyinde bir terör koridoru oluşturulmasını engellemek, güvenli bölge tesis ederek istikrarı sağlamak ve ülkemizdeki Suriyelilerin evlerine güvenli, gönüllü ve saygın bir şekilde geri dönmeleri amaçlanmıştır. Söz konusu harekat ile sadece Türkiye'nin değil, bölgede yaşayan Kürtler, Araplar, Asuriler, Hristiyanlar, Yezidiler ve Süryaniler gibi diğer etnik grupların da güvenliği hedeflenmiştir. Bugüne kadar toplam altı yüz beş meskun mahallin tamamı teröristlerden arındırılarak dört bin iki yüz on dokuz kilometrelik alanda kontrol sağlanmış, bin yüz on mayın ve iki bin yüz doksan dokuz el yapımı patlayıcı ile çok sayıda terör örgütü mensubu etkisiz hale getirilmiştir. Mehmetçiğin teröristlerden temizleyerek güvenli bölge haline getirdiği Barış Pınarı Harekat alanında başta su ve elektrik olmak üzere temel altyapı ihtiyaçlarının karşılanması maksadıyla diğer kurumlar ile koordineli olarak gerekli çalışmalarımız devam etmektedir.
Resulayn kırsalında bulunan ve Haseke ile Tel Tamir bölgesini besleyen Alauk Su Tesisi koordineli çalışmalarımız neticesinde onarılarak faaliyete geçirilmiştir. Halen buradan Haseke ve kırsalı ile Tel Tamir bölgesine su verilmeye devam edilmektedir. Rusya Federasyonu ile koordineli yoğun çalışmalarımız sonucunda Barış Pınarı Harekat Bölgesi'ndeki meskun mahallelerin yüzde altmış sekizine elektrik verilmektedir. Ayrıca yirmi beş adet baz istasyonu kurulmuştur. Kurulan baz istasyonları bölgede yaşayan halk tarafından aktif olarak kullanılmaktadır. Bugüne kadar Barış Pınarı Harekat alanında dört yüz okul, seksen altı cami ve yedi kilise tekrar hizmete açılmış, hizmete giren devlet hastaneleri ve mobil sağlık birimleri vasıtası ile iki yüz elli binden fazla Suriyeli kardeşimiz muayene edilmiştir. Ayrıca bölgede bulunan personelimiz ve halkın koronavirüs salgınından etkilenmemesi için de gerekli tüm önlemler alınmaktadır. Ülkemizin hayatın normalleşmesine yönelik gayretleri sayesinde terör örgütü baskısı sebebiyle topraklarını terk etmek zorunda kalan halk tekrar evlerine dönmektedir. Bölgedeki sorunları çözmek maksadıyla yirmi iki Ekim iki bin on dokuz tarihinde Rusya Federasyonu ile yapılan Soçi Mütabakatı kapsamında bugüne kadar toplam seksen beş Türk-Rus Birleşik Kara Devriyesi icra edilmiştir. Bölgede kalıcı barışın sağlanması için Rusya Federasyonu ile işbirliği ve koordinasyon faaliyetlerimiz devam etmektedir. Bütün komşularımızın toprak bütünlüğüne saygılıyız. Aynı saygıyı komşularımızdan da bekliyoruz. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz tarafından Fırat Kalkanı Harekatı, Zeytin Dalı Harekatı, Barış Pınarı Harekatı alanlarında hayatın normalleşmesi, Suriyeli kardeşlerimizin huzur ve güvenliğinin sağlanması, hudutlarımızın emniyetinin sürdürülmesi maksadıyla faaliyetlerimiz kararlılıkla sürdürülecektir. Türk Silahlı Kuvvetleri ülkemizin ve milletimizin güvenliğini sağlamak maksadıyla yurt içi ve yurt dışında P K K, K C K, P Y D, Y P G başta olmak üzere DAEŞ dahil terör örgütlerine karşı mücadelesini kararlılıkla sürdürmektedir. Terörle mücadele faaliyetlerine başta Irak kuzeyi olmak üzere yurt içinde ve dışında aralıksız ve taarruz anlayışıyla devam edilmektedir. İcra edilen başarılı operasyonlar neticesinde son on gün içerisinde yirmi dört terörist etkisiz hale getirilmiştir. Uluslararası hukuku açıkça ihlal eden ve doğrudan sivillere hedef alarak savaş suçu işleyen Ermenistan'ı şiddetle kınadığımızı tekrar belirtmek istiyoruz.
Tüm imkanlarımızla halkını ve toprak bütünlüğünü korumak için meşru müdafaa hakkını kullanan, kendi öz topraklarını geri kazanma mücadelesi veren Azerbaycan Türk'ü kardeşlerimizin bundan önce olduğu gibi bundan sonra da yanında olacağımızı bir kez daha vurguluyoruz. Libya hükümeti ile imzaladığımız askeri eğitim, işbirliği ve yardım anlaşması kapsamında Libyalıların Libya'da eğitilmesi maksadıyla çeşitli eğitim merkezlerinde verilen eğitimlere devam edilmektedir. Ayrıca Libyalı kardeşlerimize Türkiye'de harp okullarımızda ve eğitim merkezlerimizde de eğitimler verilmektedir. Libya'daki askeri eğitim, yardım ve danışmanlık faaliyetlerimizin yanı sıra bugüne kadar bomba imha uzmanlarımız tarafından Libya'da mayın E Y P tespit ve imha faaliyetlerine devam edilmektedir. Bugüne kadar yüz on beş mayın E Y P tespit edilerek etkisiz hale getirilmiştir. Libya Libyalılarındır yaklaşımıyla askeri eğitim, yardım ve danışmanlık faaliyetlerine ve Milli Mutabakat Hükümeti'ne desteğe devam edeceğiz. Makine Kimya Endüstrisi Kurumu ve özel sektör işbirliği ile Türk Silahlı Kuvvetleri envanterinde yer alan M yüz on üç sınıfı paletli zırhlı aracın modernizasyonu kapsamında proje başlatılmıştır. Proje ile zırhlı araçların hibrit tahrik sistemiyle donatılması, insanlı ve insansız olarak kullanılabilmesi, motor ve transmisyon konusunda yurt dışı bağımlılığın ortadan kaldırılması hedeflenmektedir. Araçlara Makine Kimya Endüstrisi Kurumu tarafından geliştirilen yirmi beş milimetre silah sisteminin entegre edilmesi planlanmaktadır. Ayrıca yine özel sektör işbirliği ile Askeri Fabrika ve Tersane İşletme Anonim Şirketi tarafından son teknolojik gelişmeler ışığında anti personel mayınları etkisiz hale getirecek, her türlü arazide başarıyla görev yapacak uzaktan kumandalı mekanik mayın temizleme aracı tasarlanmıştır. Balistik zırhla güçlendirilen araç, saha performansı, süratli parça değişimi, çoklu aparat kullanımı ve her türlü araçla kolay taşınabilirlik açısından dünyadaki emsallerine göre üstün özelliklere sahiptir. Salgınla mücadelemize harekat, tatbikat ve personel temini gibi tüm diğer faaliyetler etkilenmeden ve kovid on dokuz tedbirlerine sıkı bir şekilde uyularak devam edilmektedir. Milli Savunma Bakanlığı Covid ile Mücadele Merkezi tarafından vakaların bulaş yolu, tespit şekli, statü dağılımı yanında garnizonlardaki sivil vaka sayısı gibi birçok etken anlık incelenerek yayılım durumuna göre noktasal ve dinamik tedbirler alınmaktadır. Etkin, caydırıcı ve saygın vasıfları ile harekata hazır olan Türk Silahlı Kuvvetleri ülkemizin savunma ve güvenliği için inanç, sabır ve fedakarlıkla kendisine tevdi edilen her türlü görevi başarma azim ve kararlılığındadır.